Kazı çalışmaları kapsamında bu yıl 3 farklı alanda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunlardan ilki kentin kalbi diyebileceğimiz bir noktada, kutsal alanda gerçekleştirdik. Kutsal alanda yaptığımız çalışmalarda kentin Helenistik döneme uzanan tarihine ilişkin çeşitli buluntularla karşılaştık. İkinci kazı çalışma alanımız hemen kentin ana arterlerinden bir tanesi olan Sütunlu Cadde'nin altında gerçekleşti. Cadde yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda ve bu caddenin zemininin hemen altında yaklaşık 1,70 yüksekliğinde ve 60 santim genişliğinde bir kanalizasyon sistemi tespit edildi. Bu kanalizasyon sisteminin bir kısmını 2021 yılı kazı çalışmaları kapsamında temizledik ve bir insanın rahatlıkla içine girip yürüyebileceği boyutlara sahip. Önemli bir altyapı sistemi diyebilirim. Çünkü kentin bütün atık suları bu ana kanalizasyon sistemine toplanıyor. Buradan kentin güneyindeki Buldan Çayı'na, Buldan Çayı vasıtasıyla da Büyük Menderes Nehri'ne aktarılmış antik dönemde. Tripolis'tekinin diğerlerinden farkı sağlam olarak günümüze kadar korunmuş olması. Yani evet, her antik kentte bu ana caddelerde kanalizasyon sistemi var ama sağlam olarak tespit edilen ender örneklerden bir tanesi. O yüzden önem arz ediyor tabii ki.